Skibidi Tuvalet yetmiş sekizinci bölümün sızıntıları devam ediyor. Evet, bölüm gerçekten de çok yaklaştı. Hatırlarsanız en son yeni sızıntılar gelmişti ve ben de videosunu çekip yayında hepsine bakmıştım. Ve bunun üstüne yeni sızıntılar daha geldi ve bu sızıntıların arasında manyak şeyler bulunuyor. Bu yüzden videoyu bir saniye bile sardırırsanız her şeyi kaçırmış olursunuz. Özel bilgiler, detaylı bilgiler hepsini bugün size sunacağım ve bu yeni gelen beş sızıntıyı bayağı konuşacağız. Ama sizden tek bir ricam var arkadaşlar. Skibidi Tuvalet videolarına gerçekten çok az like atıyorsunuz. Lütfen like tuşunu kırın arkadaşlar. Yani çok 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 az like atıyorsunuz. Yani bir on bin like görmedim ben yani. Bir on bin like atın arkadaşlar Skibidi Tuvalet videolarına. Atabildiğiniz kadar like atmayı unutmayın. Ayrıca abone de olursanız çok sevinirim. iki milyon abone yavaş yavaş gidiyoruz. O zaman hazırsanız sızıntılara geçelim. Evet, sızıntı videomuza geçtik arkadaşlar. Bugün mutluyum çünkü çok fazla sızıntı var elimizde ve artık elde tutulabilir sızıntılar. Yani diğerleri de öyleydi. Özellikle Titan Kameraman sızıntısı, bunu yayında konuşmuştuk. Ama bu sefer gayet güzel arkadaşlar. Titan Kameraman var mı yok mu onları da anlatacağım size. Çok güzel şeyler var. Bir tane dafuq'un özel konuşması var. Hepsini bugün bakacağız. O zaman ilk sızıntıyla başlıyorum. üç, iki, bir, go. Ve boom. Evet, hiçbir şey anlamıyorsunuz değil mi buradan? Çünkü çok normal. Çünkü dafuq beş tane sızıntı verdi ve altıncı fotoğrafta bir konuşma var ama bu beş sızıntının aralarında böyle şey, yani rastgele olanları da var. Bunların hepsine bakacağız ama bir mesajlar, bir şeyler çıkacak. Onu söyleyeyim öncelikle. Bunu teorisi yapmadan önce şunu söylemek istiyorum. Geçen videoda, geçen teori videosunda şey demiştim. Oda vlog veya işte soru cevap falan gelsin mi gelsin demiştiniz. Teker teker soruyorum size. Yokluyorum arkadaşlar. Yani yapayım mı yapmayayım mı? Oda vlogunu yapsam yapmasam çok düşünüyorum. Yani yazın yorumlara. Veya böyle bir, bir günümün, ya gerçi bir haftamın geçtiği video yapmışım ama neyse işte onları yorumlara yazın arkadaşlar. Şunu şunu yap diye vloglu vloglu içerikleri yorumlara yazın. O zaman bu görüntüye baktığımızda ben şunu diyebiliyorum arkadaşlar. Bu stick tuvalete çok benziyor. Stick <laughs> ama o değil, merak etmeyin. Şöyle arkada bir kameraman var fark ettiyseniz. Gelişmiş bir kameramana benziyor ve burasının neresi olduğunu bilmiyorum. Daha önceden gördüğümüz mekana benzemiyor arka plan. Bu bizden olan bir tuvalet arkadaşlar. Yani bizim tarafımızda olan, onu bir spy olarak mı kullanıyoruz? Yani casus olarak mı kullanacağız onu bilmiyorum ama bizim tarafımızda olduğu kesin. Ve bir işbirliği yapıyoruz. Birileriyle takas mı yapıyoruz bilmiyorum. Bir, bir şeyler vardı, ne oldu belli değil. Hani bir garip bir tuvalet ayrıca. Çünkü arkası yok. Pisuvar tuvalet mi kardeşim? Mutant tuvalet mi? Yani buna bir çip mi takıyoruz? Bir kamera mı takıyoruz? Bunu bence bir, bir yere sızmak için kullanabiliriz. Böyle bir sahne geçebilir yeni bölümde. Ben öyle düşünüyorum. Arkadaki kameraman bir sonraki sınıfta var bu arada. Arkadaki kameramanı daha net göreceğiz ama yani garip bir şeye benziyor buradan baktığımızda. Net bir şey çıkaramıyoruz. O zaman sonraki sınıfta geçiyorum. Boom! Evet, sonraki sızıntı gerçekten de hikaye açısından değil, yani yetmiş sekiz açısından önemli bir şey. Önemli bir görüntü. Şimdi arkadaşlar biz biliyoruz ki bizim yaptığımız teoriler şuydu. Titan kameramanı falan göreceğiz demiştik. Hani çünkü uzun bir süredir bölüm gelmiyor ve hype'lı bölümler, en çok izlenen bölümler Titanların olduğu bölümler. Titanları göreceğiz. Titanlardan birkaçına da birini göreceğiz demiştim. Titan kameramanı göreceğimiz kesinleşti. Geçen yayında anlattım. Şimdi burada ise Astro'ları görüyoruz. Bayağı bir Astro ekibi var ve bu bölümü yetmiş sekizde birazcık uzun olacak. Çok uzun olmayacak ama birazcık Uzun olacak ve bir kısmında böyle astrolarla bizim küçük ekibin kapıştığı, kameraman ekibinin kapıştığını göreceğiz. Burada niye bunlarla durduk yere kapışıyorlar? Bunu düşünürsünüz mantıken. Sen kameramanı kurtarmak için de kapışıyor olabilirler veya başka bir şey için de, ne için olabilir bilmiyorum. Yani birini alıp e, sorguya çekmek için de kapışıyor olabilirler. Buradan birini yakalayıp sorguya da çekebilirler. Bu olabilir. Veya dediğim gibi burada titan kameramanı kurtarmak için de olabilir ama titan kameramanın peşinden bunlar gitmiyordu diye biliyorum. Titan kameramanın peşinden daha büyük astrolar gidiyordu ve onlara olan bağlantı kesilmişti. Yani titan kameraman kısmını göreceğiz ama hani burası titan kameraman korunmaya çalışırken ki astrolarla küçük ekibin kapıştığı sahne mi bilmiyorum. Ama burada normal bizim kameraman ekibimizle falan filan astrolar bayağı bir kapışacak. Hani yenerse bizim kameramanlar ki muhtemelen yenecekler, nasıl bir geliştirme aldığımızı göreceğiz. Yani astroların teknolojilerini analiz ediyoruz ve astronun te- teknolojilerini analiz ettikten sonra farklı bir geliştirme silah yaptık muhtemelen. Bu şekilde de burada o silahı, o geliştirmeyi göreceğiz arkadaşlar. Astroları nasıl şov yaptığımızı, onları nasıl yendiğimizi göreceğiz arkadaşlar burada. Onu size bir söyleyeyim. Evet, sonraki sıntıya geçtik ve az önce kamer az önce gördüğümüz kameraman burada arkadaşlar. Bir garip bir şey lan. Aa, aslında hani mutanttan ziyade şeye de benziyor arkadaşlar. Size bir spy demiştim, yani casus. Skibidi Toilet'in çok eski bölümlerinin birinde arkadaşlar kameraman base'ine bir casus sokuyorduk. Kameraman base'ine değil, tuvalet base'ine bir casus sokuyorduk kameraman kafasıyla. E, tuvalet şeyin içinde. O iki karakteri birleştirip böyle bir şey mi yapacağız bilmiyorum ama yani burada benim içime doğdu arkadaşlar. Yani bir casusluk sahnesi dönecek gibi geliyor bana. Yani bir yere sızma, astroların bir şeyini öğrenme. Hani öyle bir şey dönecek gibi duruyor. Fark ettiyseniz kameramanın arkadaşlar kafasındaki kask, üstündeki aletler Astro'nun aynısı. Yani Astro kılına girmiş bir kameraman göreceğiz ve bu şekilde de arkadaşlar Astro'nun arasına girmeye çalışacak. Tabi Astro'lar bunu nasıl fark etmeyecek bilmiyorum ama yani yüzü kapanmazsa, yüzü kapalı olmazsa ki kapanır bence, o kaskın içi kapanacak. Çünkü kameraman olduğu belli oluyor. Astro kostümüne, Astro zırhına kameramanı giydirmişler ve aralarına sızdırmaya çalışacaklar. Ve ben bunun teorisini daha önceden yapmıştım bu arada. Biz böyle bir şey yapabiliriz demiştim. Araya sı- sızabiliriz böyle demiştim. Bence böyle olacak. Çünkü silahlara bakarsanız Astro silahı üstündeki e, yani robotik kısım, gövde kısmı Glitch Astro'ya çok benziyor. Arkasında zaten jetpack'i, kafasında bir Astro kaskı gibi bir şey var. Bir alet var aslında orada, ışın mı ne bilmiyorum. Yani burada Astro'ların base'ine birisi sızacak. Öyle bir mesele dönecek. Artık Mothership'e mi sızacak bilmiyorum. Annenin sonunda Mothership gelip herkese sıkarken bu adam o Mothership'in içine girebilir belki, bilmiyorum. Ya bir sızıntı sahnesi olacak. Bir yere sızacağız. O da buradan çok belli oluyor. Ve boom! Büyük sızıntıdan önce yeni bir sızıntıya geçtik arkadaşlar. Büyük sızıntı bir titan değil, onu bir söyleyeyim ama önemli. Gerçekten önemli. Bunu şimdiye kadar gösterdiklerimden daha güzel bir sızıntı. Buradaki olayı anlatayım. Yine o saldıran astrolardan birisi aynı sahne. Burada çok konuşacak bir şey yok çünkü bu bildiğiniz Stick arkadaşlar. Stick'i biliyorsunuzdur, yayıncı. Yabancı yayıncı. İşte Skibidi Toilet sızıntılarını falan e, Stick'e veriyor da. Yani oradan, oradan görüyoruz genellikle. Zaten bu sızıntılarda da Stick'in yayından ulaşıyoruz. Burada gördüğünüz üzere Stick'i de eklemiş arkadaşlar. Beni de ekle lan dafuq. Neyse. Olabilir olabilir. Biz, biz de zombi evreninde çıkarız kardeşim. Hatırlarsınız arkadaşlar. Herkes hatırlamaz. Zombi evreninde ben vardım. Üstüne seslendirmen daha iyi olmuştum. Neyse. Ya bu sınıfta konuşacak bir şey yok. Burada bir Astro tuvaletin eşekliğine gelip Araya sızacak kameramanlardan, o kameraman özellikle. Ama o nasıl olacak mı? Belki de bu Stick, Stick'in bir hatası olur. Bu Stick Astro'nun. O şekilde kam- Astro kameraman bir yere sızacak yani fake Astro. Onu da göreceğiz. Ve boom! Yeni sızıntı. Bu sızıntılar arasında son sızıntı bu ama üstüne bir de özel konuşma var. Bu çok önemli bir konuşma. O yüzden videoyu sakın ama sakın sardırmayın. Şimdi arkadaşlar burada Falsafali ile yani Large T V Man'le, büyük T V Man'le Large kameramanı görüyoruz. Bu Fred değil sanırım. Large kameramanın üstünde geliştirmeleri görebilirsiniz arkadaşlar. Gövdesinde bir kameraman tarzı bir şey var. Kamera tarzı bir şey var. Silahları güncellenmiş. Falsafali burada ne arıyor bilmiyorum kameramanlarla. Falsafali dediğim de bu arada Large T V Man arkadaşlar. Kendisi en son yetmiş yedinci bölümde T V Man kapıştıktan sonra Astrolarla orada G-Man ekibini, kameraman ekibini ışınlamıştı. Aynen bakın arka plandaki sahnede gördüğünüz üzere buradalardı. Tüm ekip hepsi buradaydı arkadaşlar. Bakın bu ekip vardı arkadaşlar. Bu Large T V'nin yanında hepsi saldırıyordu gördüğünüz üzere diğer Astrolara. Ve bunların yanında Falsafali vardı. Falsafali hepsini ışınlıyordu. Kaçırıyordu hepsini. Yani belirli bir yere ışınlıyordu. Ve Falsafali de mantıken bu sınıfta yanımızdaysa buradaki tüm ekip de buradadır. Yani G-Man ekibi de mantıken yanımızda olması lazım. Yeni bölümde yetmiş sekizde e, Astro Fake kameramanın veya Large T V'nin yanında muhtemelen mutant G-Man, G-Man'in mutant ekibi de var muhtemelen. Ayrıca Large kamera hakkında bir fikrim yok ama onu da dediğim gibi Astro silah falan almış olabilir eline. Burada ikili yani plan yapıyorlar muhtemelen ve bu planda Astro'nun içine spy sokmak, yani casus sokmak arkadaşlar. Bunun planını yapıyorlar muhtemelen burada ve onu da gerçekleştirecekler. Gerçekleştirmesini de göreceğiz. Yani Astro'ların gerçeklerini öğreneceğiz. Bir şeyler öğreneceğiz ilerleyen bölümlerde. Çok güzel olacak. O yüzden kısa bölümler gelmeye başlayacak yetmiş sekizden sonra. Yani daha güzel olacak. Kısa bölüm daha hızlı bölüm demek. Ve şimdi asıl fotoğraf geliyor. Asıl konuşma geliyor. Bu sıntılarda bir kişi eksikti değil mi? Bölümün en önemli karakteri. Dafuq diyor ki bir hatırlatma. En hype'lı, en beklenti yaratacak ve en önemli şeyi sızdırmadım. Attım fotoğraflarda bu yok ve bölümde olan bu önemli, asıl önemli, asıl patlama yaratacak bomba şeyi sızdırmadım. Hayal kırıklığına uğramayacaksınız. Bu ne demek? Asıl büyük şeyi sızdırmıyorum. Yani Titan kameramanı sızdırmıyorum diyor. Evet, Titan kameramanı göreceğiz arkadaşlar. Speakerman olduğunu sanmıyorum. Titan kameraman olacak ve Titan kameramanı en sonunda göreceğiz. Hatta küçük resimde Titan kameraman olacak. Manyak bir şey olacak. Yani burada dediği şey şu kesinlikle. Hani asıl önemli şeyi sızdırmadım bak, merak etmeyin. Hani böyle ara o karakterler gibi gözüküyor olabilir diyor ama merak etme diyor bak. Asıl şey bende, bayağı bomba bir şey gelecek diyor. Buradan bunu anlayabilirsiniz. Buradan yüzde yüz bundan bahsediyor. Titan kameramandan bahsediyor. Titan kameramanın geleceğini de geçenki yayında konuşmuştuk. Orada konuşmasında İ B O yetmiş beş ile birlikte olan konuşmasında onu açıklıyordu, doğruluyordu. Yani işin özü şu, bölümün de yüzde sekseni bitmişti iki üç gün önce yapılan konuşmada. Bölümün muhtemelen çok az bir kısmı kaldı. Tabii ki bunun montajı, cartı curtu hani var, birazcık sürer. Ama önümüzdeki haftaya kadar yetişir mi? Yani ben bilmiyorum, özel bilgim yok ki elit kameramandan veya bir şeyden paylaşabileceğim bir bilgim yok. Ve e, yüzde sekseninin bittiğini biliyorum ben bölümün. Bunun iki üç gün önce de üstüne gelişme olmuştur. Yani bana kalırsa çok yakın bir zamanda gelecek bu bölüm ve kısa bölüm olmayacak. Çok uzun bölüm olmayacak tabii ki yetmiş yedi kadar ama kısa bölüm olmayacak. Ama sonrasında gelen bölümler kısa olacak. Bence gayet güzel gidiyor. Yani çok bekledik ve bundan sonra da bekleyeceğimizi sanmıyorum bölüm geldikten sonra. O zaman abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Yarın güzel bir video atmayı planlıyorum. O zaman videolarda beklemede kalın. Bildirimleri açın. Kendinize bakın, görüşürüz. Bay bay.